Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok videosu çekeceğiz. Yanımda iki tane konuğum var. Birisi süt kardeşim olan Mehmet Akif arkadaşlar.
Ne haber, nasılsınız? Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Ve video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazınız arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız 10 like atarsanız geri gelecek.
Ve komik yorumları, bir de güzel yorumları kalpliyoruz.
Evet, kalp atıyorum. Hemen bu şimdi de yanımda öz kardeşim Burak Durmuş var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, o da merhaba dedi. Hemen videomuza geçelim. Bu arada videomuzu Larin'den izliyoruz.
Ben de evde kardeşimin internetim yok mu? Bu adamın interneti yok galiba.
Brawl Stars.
Evet.
Yanlış seçim yaptınız.
Bence de.
Oh.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese
Evet arkadaşlar, bu videoyu benim kanala abone olan herkese inşallah Leon efsanevisi çıkar. Amin.
Amin.
de efsanevi
Sen de amin de.
Amin.
5 dakika sonra Leon.
Run.
Oha.
Oha lan.
Bu bir vuruşla öldü mü?
Evet. Oha. Öldürdü lan.
Ben çift hesaplaşma dedim sana yine.
Arkadaşlar bu arada ben kendi kanalıma video atamıyorum. Neden? O kanalım yani aslında oraya gelecek ama video şu an atamıyorum. Neden? O benim tabletimde kaldı o kanal ve ben şu an tableti bıraktığım için şu an benim kendi telefonum var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim dedim. Telefonum var. Ondan eğer tabletteki kanalımı buraya alabilirsem buralara iki kanala da sık sık atacağım. Kanalımın adı Pro Kardeşler. Oraya da gidip abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Ben orada hep video bekliyorum ya.
Daha gel ya, bakacağız ya. Neyse hadi abone olup like atmayı unutmayın.
Yorum canavarlardan canavar gelsin olur.
<laughs>
Kodum yolu bulur.
O nasıl tipti ya?
Ulan var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz namussuzum ben.
Kemal Sunal
Leave me alone.
You like me?
What?
I just want to be friends.
Whatever.
I still love you.
Get away from me!
Don't run away. I'm gonna catch you. I see you. You can't get away from me. Ever.
I could do this if I wanted to.
Hadi bay bay.
Oğlum. Hileli yalnız bu.
Evet.
Beyler hileli olduğunu herkes eminiz değil mi?
Of.
Oha.
Oo, güzel yaptı ha YBJ'de kafa. Bu arada YBJ'ye buradan selam olsun.
Beni sinir etme, sana gerilir, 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 bir koyar.
Allah'ım yarabbim ya.
Oo. Acıya bak.
Anladık dayı o.
Abi ya abi ya.
Ama
Oha niye biz oynattılar ya.
ne
Arkadaşlar biz burayı keselim bence.
hakikaten. Arkadaşlar orayı kestik. Ondan reklamı yapmayalım yani.
O neydi lan?
Eski hali çok kötü ya.
Ya.
Ne bu ne? Şeyler ne?
Ne oluyor oğlum ya? Şöyle geldi. Çok saçma ya.
Onu nasıl kaçırdı? What? Hile yalnız. İçinden geçti mermi.
Bu oyunda hatırlayan var mı? Var kardeşim var. Mortis Baba. Ne alaka ya?
Bu eskilerin en iyisi en iyisi ya.
Evet abi, ortadaki oyun daha güzeldi.
Bir oyunun en genç karakteri ama onu seslendirme çok yaşlı bir.
Bence de.
Ne oldu lan bu?
Bu arada arkadaşlar kardeşim gitti de sanmayın. Kardeşim şu an yanımda. Sadece konuşmuyor.
Felç geçirmiş kadar, felç geçirmiş kadar, felç geçirmiş gibi, felç geçirmiş gibi şey yapıyor.
<laughs> Konuş lan bir şey de. Abone olun bir şeyler de. Dede konuş biraz.
Olmaz.
Ha konuştu.
Konuş konuş. De abone olun de. Neyse.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Yorumları yazmayı da unutmayın arkadaşlar.
Ya bu arada ya gitmedi ya kardeşim, haberiniz olsun. Konuştu zaten.
I'm half crazy.
Geçmiş olsun.
Aferin sana, aferin. Geri zekalı, aferin.
Aferin sana, aferin.
Yandan, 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 oynasın handan, bırakın candan, iste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan.
Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl?
Ondan kaçtın ama o da var aslanım.
Oha. Ölmesi yok mu?
Ölmeyecek.
Bu oyunda bizi geçiyoruz. O çok ben seni yapamam.
Kudurmaya devam mı?
Içeri işaretlenir mi?
Lanetlendiniz dostum.
Oha!
Oha abi, oradan nasıl girdi lan o? Küçücük yerden girdi. Oha.
Pardon. Çüş diyecektim pardon.
Buradan defol, koltuğa göründü yol. Edgar'ın yaşamına son veririm. En iyi efsanevi benim. Amber'ı tekte elerim. Aa, hiç olmadı sikeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz, herkes abisi, arkadaşı,
Ne diyorsun lan sen YBC? YBC. Küfür etme.
Yemeşi buradan sana TL.
Küfür etme YBC.
sevgilisiyle kutu açıyor. Ben tek başıma açıyorum. Tek.
Kimse yok.
Birisi sevgilisiyle açıyormuş Burak aç.
Hadi gel.
<laughs> Doğru. Neyse boşver.
Olmayanlar da
Oh shit. Here we go again.
Bakın. Bakın.
So awesome.
Bakın.
Peki. Biz bu kadar dombili miydi lan? Oha.
Kesinlikle ama kesinlikle.
Güzel.
Yok lan şey. Hayranım kimler falan olmuştu.
Bakarız. Abi reklam girdi onun. Geldik.
Muy larga.
Bu ne? Frank alır oğlum.
Bırakayım ya, ben oynamak istemiyorum daha ya, şuraya bak.
Oynama lan. Sana oyna diyen yok.
Bırak oyunu da biz.
YBC yine artistliğini gösterdi arkadaşlar.
Doğru. Hayır, biz 10 dakika 12 dakika 13 dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Bak bir gerizekalı.
Geldik arkadaşlar.
Bırakayım ya, ben oynamak istemiyorum daha ya, şuraya bak.
Biraz geri aldım abi.
Vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Burayı izlemiştik. Ondan geri aldım abi.
Bak bir gerizekalı daha.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Yani sonlandı video. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Eğer 10 like'ı geçerse TikTok devamı, bir de şeylerin yaptıkları rapleri izleyeceğiz. O Resul'le gelecek arkadaşlar o video. Bugün iki video attım. Resul'le çektiğimiz videoyu bilmiyorsanız hemen Pro Kardeşler kanalından bakıp izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Pro kardeşler. Burayı.
Ay Pro Kardeşler diyorum pardon. Burak Durmuş kanalına hemen bakıp oradan izleyebilirsiniz. 10 like'ı geçerse yine TikTok videosu falan gelecek abi. Hemen Süt kardeşimin sözlerini alalım.
Arkadaşlar Kadir abinin dediği gibi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda atın. Güzel yorumlar ve komik yorumları kalpliyoruz. Bir de Larina'da abone olmayı unutmayın. Adam helal olsun.
Evet arkadaşlar. Bunu Larin'den izliyoruz zaten.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Bu arada söyleyen kardeşim. Görüşürüz.